Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ve kuzenimle birlikte
Benimle birlikte ne oynuyoruz? P U B G Mobile.
P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar video başlayınca like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel bir
Ne? Evet.
Nereye atladı lan?
Abi kişi var. Ben niye gittim ben
Anam! Ne diyeceğim ya? Oyunun sesini kısayım biraz. I got supplies. I got supplies.
Fuck wala fuck you.
Ne diyorsun lan?
Ana wala na tak. Yine bana tak tak tak.
Oğlum ya. Evet, tıkıldık.
Tak.
Arkadaşlar bu arada bugün kuzenlerimin doğum günü.
Paraşütüm güzel mi arkadaşlar?
İyi ki doğdunuz kardeşim.
Paraşütüm güzel mi? Paraşütüm
Kanka bir, bir takım atladı.
bir takımı bir kişi mi?
Bir takım.
Sağ.
Bir takım atladı.
Bir takım mı?
Gördüm, evin içine girdiler.
Uzi buldum hemen.
Kanka ben de kırk dokuz silah buldum.
Silah bul. Tamam.
Kanka bizim böyle ne nasıl desem yakınımızdaki bir eve gittiler.
Tamam. Sana silah bulursak çok iyi olacak bu arada.
Evet. Şu an pompalı var, alalım mı?
Şu an. Al al her şeyi al şu an. Mini buldum, gel gel.
Tamam.
Gel gel gel. Ama işinde de çok iyi oynayamazsın sen.
Aldım. Geldim.
Bak.
Mini on dört. Hmm.
Alacaksın değil mi? Al onu.
Aldım aldım.
Gel çabuk benimle oyna. Çok adam var.
Geleyim geleyim geleyim.
Demeyelim de çok adam var. Adam var yani bayağı.
Aha. Tamam, bir tane daha taramalı buldum.
Nasıl demeyelim, adamlara bak.
Kanka bekle de ölme.
Biz beklemeyiz.
Ölürsen ben karışmam.
Bekletiriz. Dırırım dırırım dırırım. Sonra ölüyormuşum da.
<laughs>
Abi bugün izin bitir beni. <laughs> Bak adamı gördüm ben.
İki saattir ar aranıyorum. Anca çıkabildim kanka evden.
Gel gel gel. Bak orada.
Geleyim geleyim.
Bir kişi lan bu.
Yo, iki kişi atladılar valla. Gördüm abi. Gözlerimle gördüm. Videoda izlersin.
Ay ur. Allah Allah. Hacıcı pi.
Bot mu o, gerçek mi?
Sö senin videonda sövebilir mi?
Hayır. Bak ne dedim iki kişiler diye. Dedim mi demedim mi?
Demedim.
Yalan yapma lan.
Ya gel adam göstermeden şu onlara.
Tamam.
Adam içinde mi bilmiyorum.
Bakalım.
Ananı sikeyim.
Vallahi adam gözükmedi bende.
Şuraya şuraya sala buraya atacaktın.
Şş, siz niye dışlıyorsunuz lan bu çocuğu?
Dışlamıyoruz ki, bize bir şey demedi.
Ya bir şey demesine gerek yok. Çocuk kafasını kaldırmıyor ki.
<laughs> Hadi be.
Gitmişler bunlar. Adamları buldum.
Geleyim.
Lan gel. Adamlar karşında.
Geleyim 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 geleyim.
Arkadaşlar bundan hızlı özür dileriz.
Aha evin içinde arkasında var. İkisi de. Geber lan.
Helal lan. Scar var, bunu alırım ben Scar'ı.
Tamam.
Hiçbir loot'a bakmıyorsun, beni bekle.
Uzi'yi alıyorum ben.
O M dört var, M dördü daha güzel. M dört daha güzel bir kere.
Tamam.
Bundan M dördü de var mı? Şu susturucuyu çıkartalım iyi.
Pura pura.
Bu arada mermi var mı beşin? Bir baksana. Beşin var mı?
Hmm, beş bakayım bir. Var kanka. Vay.
Alsana bana.
Ah. Attım.
At. O seksen tane iyiymiş. <laughs>
<laughs>
Şu aşağıda gidelim mi hemen?
Tamam gidelim.
Oradan da bir loot çözeriz.
Tamam.
Sonra da devam ederiz oyun.
Tamam.
Araba var mı? O önemli değil. Tamam, motor var burada.
Bilmiyorum ki. Kanka adam.
Nerede adamlar?
Bot da olabilir.
Aa, planöre hiç bindin mi?
Hayır.
Tamam bekle, ben sana planör getireceğim hemen.
Ne oldu ki?
Bineceğim mi? Benzini var mı? Sen git orada birazcık benzin ara.
Tamam.
Planörün ilk benzini çok az oluyor. Tamam, benzin ara sen.
Vallahi hiç planör milyoner bilmiyorum ben.
Oyunda planör var. Yeni geldi. Ama sürmesi çok zor.
Hmm.
Aylin kankam belki bilir.
Aylin kanka. Oo! Aylin sana bir şey söyleyeceğim. Ee, Toprak sana meydan okuyor kanka. Evet meydan okuyor. Ama var ya ben seni tutuyorum lan. Vallahi ben seni tutuyorum Aylin. Yener oğlum bak. Meydan okuma küçük kıza.
Küçük mü? <laughs>
Büyük galiba. Ben de küçük çünkü e, ben küçük sanıyordum. E, büyük galiba kanka. Çünkü şey Roblox videosunun Ceren'in ne şey videosunun altına ben de küçükken Roblox oynuyordum dedi. Yazmış. Herhalde büyük. Bizden büyük olması lazım. Sorarım.
Bak uçuyorum ben şu an. Biliyor musun? Şu an uçuyorum.
Kanka hiç benzin yok.
Lan orayı demiyorum. Hani öbür taraf bak gel. Adamlar var lan burada. Ben planörle uçarken test ettim adamlar olduğunu.
Uçuyor mu?
Evet uçuyorum bak. Yandayım.
Ya Toprak.
Selamünaleyküm. <laughs> Adamlara bakıyorum.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Aa, adam gördüm. Burada bir tane adam.
Geziyorum öyle adam var.
Siz.
Aa burada da bir tane, iki tane adam gördüm.
Ee, bir tane dürbün lazım ya.
Planörümle geziyorum. İneyim mi senin yanına?
Gel kanka gel.
Gel sen benim yanıma gel.
Bir şey arıyorum ben.
Alçalıyorum.
Tamam kanka.
Bekle, inemedim. Dur. Şu dümdüz alanı
Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım.
güzel düzeltelim. Aracı indirdim.
Geleyim kanka sana doğru.
Oha! Düz dur lütfen.
Ne oldu lan?
Ah, durdu. Oh. Tamam, inişimiz başarılı indi.
<laughs>
Bak. Halledeyim mi onları ben? Paranı. Bir bakayım geleyim ben onlara bir planörümle.
Kanka gördüm adamları.
Uçsana! Uç uç! Salak mısın Cemile? <laughs> Ya uçmadık kırıldı ya.
<laughs>
Uy, adam geldi.
Yardım lazım mı?
Evet lazım. Şu an lazım değildi.
Geldim.
İçeri girme, adam var. İçeri girme, adam var diyorum.
Nerede lan o?
Kör müsün? Ay pardon, kulaksız mısın? Hala giriyor, salak mısın sen?
<laughs> Sanıyorsun Cemile. Bot lan bu.
Sen kimin kuzenini bitirmeye çalışıyorsun?
Kapak olsun.
Aa, küfür etti bana ya.
Kapak olsun. Bak kuzenini koruyan koruyor işte.
Ne oldu lan?
Helal lan sana.
İnşallah kanalınıza verir yani.
Yo vermeyeceğim.
<laughs> Ben çekerim.
Oo sıkıyor.
Bana gelsene kanka. Bana gel. Saklanarak, sağ sol yaparak.
Geldim geldim geldim.
Aa, içeri gir, aferin. Tut beni. Tutsana.
Dur. Heh. Kanka var canım çok az.
Aa, tamam ben alacağım orada. Nereden sıktı o?
Arkadan bir yerden sıktı.
Aynen bir yerden sıktı ama bakacağız.
Ben basıyorum kendime.
Sen bas bas, bende var.
İlk yardım basıyorsun değil mi?
Salağa bak, pusmuş, gördüm. Dur dur şunu halledeyim ben.
Nereye pusmuş lan? Oha!
Salak. Yemin ederim salak bu çocuk ya.
Bana mı diyorsun?
Sana demiyorum, adama diyorum, nereye pusmuş.
<laughs>
Her şeyi de üstüne alınma lan.
Ama oğlum ne, ne biçim pusmuş adam.
Tamam şöyle çıkabilirim. O fişeği var. Fişeği var.
Oo tam durdu.
Dur lan, atılmamış değil mi?
İnşallah bir A B M çıkar abi.
Ne atma? Bunun bir fişeği almamışlar. Nerede lan?
Fişek?
Mermisi yok bunun.
Aga! O kadar sevinmiştik ya.
Yere atmışlar.
Salaklar.
Gel hadi planörümü hemen uçalım.
Aha.
Benzin bulabildin mi?
Hayır, hiç bulamadım.
Tamam olsun ya. Aa, planörümüz de gitti değil mi?
Evet.
Doğru. Ne yapacağız? Şurada motor vardı çok çok uzak. Yürüyelim olsun gel.
Bir dakika, güvenli bölge de çok uzak.
Koş. Koş koş. Şurada motor var, hemen ona binip kaçalım.
Abi.
Sıkıntı yok, alırız ya, biz geçeriz.
Amin kral.
Aynen, çok büyük şey be. Dua et de benzin bitmesin.
Aynen.
Ben seni almaya geleceğim. Ben motora koştum şu an.
Tamam kanka.
Ya tam da fişeği vardı adamın ya. Yere atmışlar salak. Korkmuş.
Ama. Oğlum ya. Ama bu tur win almamız gerekiyor. Bas git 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 git.
Ya çok kötü oldu ya bu.
Evet ya. Gerçekten çok kötü oldu.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gelsene.
Bindim, koş. Oha.
Bırak şu an adamı. Bende Uzi ile M dört var.
Bende Uzi ve Mini on dört var.
Mini. Çok da loot yapamadık ki arkadaşlar, değil mi?
Evet ya. Bu ne biçim iş?
İnşallah çıkarız.
Ama çıkacağız inşallah.
Ben motoru çok iyi sürüyorum zaten ama üstü motoru çok kötü. Üstü motorda daha çalışmam lazım ama.
Evet, üçlü motor gerçekten çok kötü.
Anam çarptık lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ha, tamam. Gidiyorduk ya.
Vallahi.
Araba kaldı kalmış dedim ama kalmadı.
Hadi zehirin durmasına çok az kaldı abi.
Dur. Ay, dur dur.
Dayanabiliriz. Ha, vallahi durdu.
Geçeyim.
Toprak, asıl senin yetişmen lazım.
Yetişirim, çok az kaldı. Çok da vurdu yok.
Hadi.
Sık şunu. Önümüzde adamlar var. Sık, önümüzdeki adama sık. Tamam bırak, gidiyoruz. Geçtik be.
Oh.
Oha, adamlar var.
Kit bas kendine.
Ay.
Tam da şey koymuştuk.
Oğlum hiç kitim de yok.
Sargı bassana.
Sargım da yok. Hiçbir şeyim yok.
Bekle. Al bunları. Bunları bas sen.
Teşekkürler.
Ben şu adamı halledip geliyorum.
Senin var değil mi? Heh, tamam.
Bende var var. Benim canım full.
Dikkat et ölme.
Gerçekten.
Kanka geleyim mi?
Gel.
Geliyorum.
Ölsene amına kodum eşeği.
Al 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 hemen al hemen al. Aa! Kanka oha!
Öl artık öl.
Ama!
Adam ölmüyor ya.
Evet.
Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim de yani beni de ettirdiler ya.
Bitti mi? Fark etmedim.
Ettim.
<laughs> O sinirden ya.
<laughs> Ay öl artık öl diyorum bana.
Neyse.
Hadi gel bir daha maç.
Video çok uzun oluyor sonra herkesin canı sıkılıyor.
Tamam o zaman bitirelim.
Tamam.
Çünkü video çıkaralım değil mi?
Aynen. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar da lütfen videoyu sevdiyseniz like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Hadi.
Bay bay desene oğlum. <laughs>
Bay bay.